Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ukrayna Rusya son durum ve diğer haberlerle karşınızdayız. Haberlerimiz karışık sırada olacak. Bir önceki videomuzda Ukrayna ordusunun Rusya'yı Bayraktar TB2 ile vurduğu görüntüleri yayınlamıştık. Ukrayna ordusu Güney Operasyon Komutanlığı tarafından bu görüntüler servis edilmişti. Ukrayna ne zaman TB2 görüntüsü yayınlasa daha sonrasında Rusya Savunma Bakanlığı da yine insansız hava aracından çekilmiş görüntü yayınlıyor. Bu sefer Rus insansız hava aracının Çernihiv çevresinde Ukrayna topçusuna yaptığı saldırıdan görüntüleri çektiğini görmektesiniz. Rusya da son haftalarda İHA'ları sık sık kullanmaya başladı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri'nin muhbir gemisi USS Mitchell'la Aksaz liman ziyaretinin ardından TCG Giresun Fırkateynimizin Doğu Akdeniz'de geçiş eğitimi yaptığı görüntüleri de görmektesiniz. Önemli bir ziyaret gerçekleşiyor. Hindistan Dışişleri Bakanı Pakistan Milli Günü'nde Yunanistan'ı ziyaret ediyor. Jaishankar'dan bahsediyoruz. Kendisi Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'la görüşüyor. Anlaşma imzalandığı belirtilmiş. Göç ve hareketlilik niyet beyanıyla kültürel ve eğitimsel değişim programı kapsamında Güneş İttifakı bağlamında anlaşmanın imzalandığı belirtiliyor. Yine dostlar, Kadirov'un Çeçenleri, Putin'in kuklaları Mariupol'da sokak savaşında. Evlere baktığımızda binaların çok kötü durumda olduğunu söyleyelim. Artık Mariupol diye bir şehir zaten kalmamış durumda. Burada Ukrayna adeta yaşam mücadelesi veriyor. Dört taraftan sıkışmış durumda. Yine dostlar, bir önceki videomuzda Rusya'nın Bastion kıyı savar füze sistemleriyle saldırdığını söylemiştik. Süpersonik füzelerle yapılan saldırının görüntüsünü yine ekranda görmektesiniz. Bugün Ukrayna'daki kara hedeflerine karşı Bastion kıyı savar süpersonik füzelerin coğrafi konumu tespit ediliyor. Tam olarak füzelerin Kırım'dan fırlatıldığını görmekteyiz. Odessa civarlarında fırlatıldı. Rusya ağır, güçlü, modern ekipmanlarını yine son haftalarda kullanmaya başlamış durumda. Muhtemelen kayıp sayısının daha da artmaması ve Putin eleştiri yapılmaması anlamında Rusya modern ekipmanlarını sahaya sürmüş durumda. Yine NATO 30 bin askerle Norveç'te tatbikat yapıyor. NATO'nun yaklaşık 30 bin asker, yüzlerce uçak ve geminin katılımıyla Norveç'te düzenlediği tatbikattan yeni görüntüler Anadolu Ajansı tarafından basın kuruluşlarına 18.09'da servis ediliyor. Mart ve Nisan ayı boyunca sürecek olan Soğuk Mukabele 2022 Cold Response 2022 tatbikatı kapsamında Avrupa ve Kuzey Amerika'dan NATO müttefiklerinin yanı sıra ittifakın ortakları İsveç ve Finlandiya'dan askerler katılıyor. Bu da Rusya'nın tepkisini çekmiş durumda.
Yine dostlar Bayraktar TB2 ile saldırı düzenlendiğini söylemiştik. Uzman yorumu şu şekilde. Yeni olarak servis edilen Bayraktar TB2 görüntülerinde ilk klip muhtemelen TB2 tarafından Rus ordusuna çok namlu roket atara saldırı olduğunu gösteriyor. Diğer video ise Bayraktar TB2 tarafından fırlatılan akıllı mühimmat saldırısı gibi görünüyor değerlendirmesini yapmış. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri Avrupa Afrika 6. Filosu tarafından şu paylaşım yapılıyor. Ekranda gördüğünüz videoya şu not düşürmüş. Bizimle yan yana çalışmakla geçen hafta yoğun bir hafta olur. Müttefikler ve ortaklarımız için önemli değişikliklere göz atın paylaşımı yapılmış. Burada basın briefingine yer veriliyor. Yine Fransa Cibuti'deki üssünde tatbikat yapıyor. 48 saat boyunca komuta yetenekleri kapsamında geniş çaplı bir tatbikatın yapıldığı notu düşürmüş. İspanya'nın Antarktika seferi tarafından basın duyurusu yapılıyor. İspanya'nın Antarktika'daki üslerin kapatılmasına başlanmadan önce son lojistik hamlesini yaptı ve bu kapsamda Türkçe aldatma adası olarak çevirebileceğimiz ada civarında çoktan yol aldığı belirtiliyor. Yine dostlar bugün Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Rusya'yı G20'den çıkarma fikrini eleştiren açıklama yapıldı. Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü şunu söylüyor. G20 Uluslararası Ekonomik İşbirliği için ana forumdur ve Rusya önemli bir üyesidir. G20'nin hiçbir üyesinin başka bir üyeyi üyelikten mahrum etme hakkı yoktur şeklinde Çin'den açıklama geliyor. Bugün ordumuz tarafından yapılan paylaşımı görmektesiniz. Görüntüler İstanbul'da Piyade Okul Komutanlığı'ndan 79. dönem subay temel kursiyerleri tarafından meskun mahallelerde muharebe eğitiminin icra edildiği belirtiliyor. Yine Ukrayna'da İzyum kasabası ve Kharkiv'den paylaşılan görüntüler yıkımın boyutlarını göz önüne seriyor. Bir diğer gelişme İsveç Savunma Bakanı Ulusal Haber Ajansı TT verdiği demeçte İsveç'in Ukrayna'ya 5000 tank savar silahı daha göndereceğini söylüyor. Yani öncesinde de yollanmıştı. Bugün de yollanacak. Bu şekilde haber servis ediliyor. Brüksel'e gidiyoruz dostlar. Michel ve Leyen burada açıklamalarda bulundu. Avrupa Parlamentosu'ndan görüntüler görmektesiniz. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen 2 gün sürecek AB Liderler Zirvesi öncesinde Avrupa Parlamentosu'na hitap ederken kendisi tabii ki de tahmin edilebileceği üzere son durum kapsamında Rusya-Ukrayna olaylarına değinmiş durumda. Samimi görüntüler görmektesiniz. Binali Yıldırım dün Kırgızistan'daydı. Bugün de Taşkent'te. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Konseyi Heyeti Özbekistan'a ziyaret gerçekleştiriyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Kimle görüştüğüne bakalım. Dış Ticaret ve Yatırımlar Bakanı Serdar Umurzakov, Dışişleri Bakan Yardımcısı Vladimir Narov'la ayrı ayrı görüştü. İsim çok dikkat çekici. Özbekistan'dan bahsediyoruz. Dışişleri Bakan Yardımcısı diyoruz. Vladimir Narov'dan bahsediyoruz.
Yine Yıldırım burada çok sayıda açıklamalarda bulunurken ata topraklarda kardeş Özbekistan'da bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiriyor. Özbekistan'a en son 2018'de meclis başkanı sıfatıyla gelmesinden bu yana geçen zaman içerisinde ülkede muazzam değişiklikler olduğunu da not düşüyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in ortaya koyduğu reformlara da kendisi değinmiş durumda. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Önemli bir hatırlatmayı yapalım. Türk Devletleri Teşkilatı'nın 13. zirvesinin Özbekistan'da yapılacağını söyleyelim fakat zirveye daha çok var. 11 Kasım'da bu zirve yapılacak. Yıldırım görüşmenin ardından basına yaptığı açıklamada ata yurdu olan dost ve kardeş Özbekistan'da yoğun temaslarının olduğunu, yarın da Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından kabul edileceğini söylüyor. Özbekistan'da 11 Kasım'da TDT Devlet Başkanları Zirvesi'nin yapılacağını da hatırlatıyor. Yine dostlar Brüksel'e gidiyoruz. Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO karargahı önünde toplanan az sayıda gösterici yarın düzenlenecek NATO Liderler Zirvesi öncesinde Rusya'nın saldırılarını protesto ederek NATO'nun Ukrayna'ya yardım etmesi çağrısında bulunuyor. Ukrayna savaşın ilk gününden beri NATO'ya kafayı takmış durumda. Yine dostlar şunu söyleyelim, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Ukrayna için NATO üyeliği zirvenin gündeminde olmayacak şeklinde açıklamalarda bulundu. O da artık bu sorudan sıkılmış durumda. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'ın kısa açıklamalarıyla veda ediyoruz. İngilizce olduğunu da hatırlatalım. Hoşça kalın.
Have responded to this crisis with strong support for Ukraine and unprecedented costs for Russia. NATO has acted with speed and unity to protect and defend all allies. There are now hundreds of thousands of Allied troops at heightened readiness across the alliance. 100,000 US troops in Europe and 40,000 forces under direct NATO command, mostly in the eastern part of the alliance. All backed by major air and naval power, including with 5 carrier strike groups in the high north and in the